Selam arkadaşlar. Bugün sizlere G T A San Andreas'ta karakter değiştirme modu yapacağım. Evet arkadaşlar. Ben önceden yapmıştım. Çalışıyor. Ben denedim. Şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Ben alta linkini koyacağım. Arkadaşlar şuradan indireceksiniz bunu. Download'a tıklayacaksınız. Ben tıklıyorum. Şunu, e, şunu aşağı indirelim. Ben buraya şey yapmıştım. Bunu, bunu çıkartalım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey geldi. Ama bir tane daha gelmesi lazım. Heh, evet arkadaşlar, bunu da siz Clio yoksa şunu kuracaksınız arkadaşlar. Clio Setup'u kuracaksınız. Oyunun kurulu olduğu yere gidiyor, gideceksiniz. Yere disk bende C'de. Şuradan G T A San Andreas'ı yapacaksınız. Şunları şöyle yap, kopyala diyeceğiz. Şuraya yapıştıracağız. Edetteki dosyalar değiştir dedim arkadaşlar. Evet, buraya geldi arkadaşlar. Oyuna, oyuna girerseniz olacaktır. Oğlum, evet ama oyuna girince e, şey yapmazsa karakter değiştirme beş, beş tuşuna basarak karakterlerinize şey yapabilirsiniz. <laughs> İyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.